Evet arkadaşlar. Şimdi herkese merhabalar. Endpoint'imizi JWT token'la artık koruma altına alabiliriz. Nasıl koruma altına alacağız? Bizim örnek veriyorum ki kategoriste get all var, update var, add var. Buraya geliyorum, diyorum ki şöyle dedim ki <clears throat> HTTP post'un üstüne authorize ekliyorum. Bunu Microsoft ASP.NET Core Authorization'la ekleme işlemi yapıyoruz. Yani bunu artık koruma altına aldık. Ama bunun yönlendirilmesi, işlemesi vesaire nasıl olacak? Bunun için de program CS'ye geliyorum. Add Controllers, Add DB Context. Bunun altına gelip ben nereye bakıyorum? Open API'nin altına. Geldim buraya. Dedim ki JWT yapılandırılması. İlk önce bizim bir authentication eklememiz gerekiyor. Builder nokta services nokta add authentication <clears throat> ekledim. Ardından bir options eşittir. Şöyle büyüktür dedim. Ardından süslü parantezimi geldim açtım. Burada benim opt nokta default authentication schema, default authentication schema diyorum. Eşittir diyorum. JWT bearer JWT bearer defaults nokta authentication schema diyorum. Ardından opt nokta default challenge schema aynısını tekrar implementasyonunu sağlıyorum. Daha sonra diyorum ki add bearer to a JWT token, add JWT bearer diyorum tekrardan. Burada o diyorum, eşittir büyüktür deyip ardından yine bir süslü parantez açıyorum. Şimdi burada benim o nokta validate token validation parameters eşittir diyorum. New token validation parameters, new token validation parameters. Bunu ben buraya uzun yazmak yerine yukarıdan yapacağım bunu. Ctrl nokta using token'la kullan dedik. Ardından tekrardan geldim, süslü parantezimi açtım. Şimdi diyorum ki validate issuers eşittir true. Yani benim bir yayınlayıcım olacak. Ardından validate audience bir audience'um olacak. Daha sonra bir lifetime parametresi ekliyorum. Validate lifetime. Bunu true olarak ekliyorum.
Validate issuer signing key diyorum. True olarak ekliyorum. Ondan sonra validate, validate değil, valid issuer. Bunu da eşittir builder nokta configuration JWT issuers'tan alıyorum. Yani gidip app settings'e gidip oradan almasını söylüyorum. Ardından valid audience olması lazım. Evet, audience da eşittir gidip builder configuration audience'tan git diyorum, al bunu. Bir de en son issuer signing key, issue signing key. O da nasıl oluşturmuş? Direkt JWT key'i alıp oluşturmuyor. Encoding güvenmiyor. Sign system text'i de kullandırdık ve JWT key'i alıyor. Geldim, bunu kapattım. Bunu da gelip kapattım. O ardından bizim buraya builder nokta services nokta add endpoints API Explorer'ı gelip implementasyonu sağlıyorum. Bir de burada builder nokta services nokta add HTTP context HTTP context accessors var. Bunu da daha sonra kullanmak için implementasyonunu sağladım. Burada en önemli şeylerden bir tanesi de bizim bu authorization hemen üstüne nokta use authentication'ı kullanıp bunun işlemini sağlamış oluyoruz. Şimdi hemen bir projeyi ayağa kaldırdım. Projeyi ayağa kaldırdıktan sonra authorization'ı eklemiştik. Authorize olarak endpoint'imizin üzerine ekledik. Hangi endpoint'i? Add category diye. Categories post geldim. Name'ine dedim ki tatlı. Bakın, hiçbir token göndermedim. Ekle dedim. 401 unauthorized döndü. Gördünüz mü? Direkt olarak hani şey olmadığı zaman, token olmadığı zaman direkt olarak kesiyor. Şimdi burada peki auth'a geldiğimiz zaman bir şey göstermiyor. All'a geldiğimiz zaman da herhangi bir şey göstermiyor. Şimdi ufaktan Postman'a geçecek miyiz? Burada biz auth tarafını eklememiz gerekecek çünkü. Postman'ı açtım. Postman'ın açılmasını bekliyorum test için. Burada form tarafını biz test ediyorduk yayınlarda. Şöyle geldim, CTRL S deyip kapatalım burada. Tamamdır. Şöyle ekledim. Blank collection ekliyorum. Add request ekliyorum. Ve diyeceğim ki add category. Endpoint'im ne olacak bunun peki? Bakın.
Şuradan şöyle bir kategorisi kopyaladım. Geldim endpoint'imin kategorisi olarak yazdım. Ardından bunu gelip kopyaladım. Body. Body'ye geldim. Raw dedim. Raw dedim. Geldim tatlıyı ekledim. Bak, gönder dediğim zaman projemiz ayakta mı? Ayakta. Bu gönderdi. Tamamdır. Göndermesinin sebebi şu. Neden gönderdi? Aldık. Çünkü bizim metodumuz get. Bizim get isteğimiz zaten açık. Şöyle göstereyim. Category controller. Burası, buradaki get işlemi açık zaten. Gelip şuradan da gösterebiliriz. Bakın, get isteği yapıyoruz çünkü. Bizim bunu post'a çevirmemiz gerekiyor. Post'a çevirip gönderdiğim zaman bakın artık unauthorized dönüyor. Authorization'a geliyorum. Bearer token diyorum. Burada bearer token'ı kullanacağım. <clears throat> Şimdi bearer token'ı kullanmadan önce şuraya gelip new collection'a sağ tıklayıp bir add request deyip burada isimle diyorum ki generate token ve API auth slash generate token diyorum. Hatta gelip şöyle yapacağım. Generate token. Şurasını böyle bir kopyalıyorum. Body'ye geldim. Raw'a geldim. Yapıştır diyorum. Buraya ASD diyorum. admin@admin.com diyorum. Role A diyorum ve bir gönder diyorum. Bir token oluşturmasını istiyorum. Method not allowed diyor. Şöyle gelelim. API şöyle bir daha gönderelim. 7197 JSON diyor. Headers'a ekleyeceğiz. Post işlemi yapacağız. Get değil. Çünkü post'a çekmemişiz. <coughs> Geldim, bakın bir token oluşturdu. Geldim kopyaladım. Add parametresini buraya şöyle yapıştırdım. Burada bizim token'ımız var. Unauthorized dönüyordu. Gönderdim tekrardan. Ve bakın kategori oluşturuldu dedi. Artık tatlı adında bir kategorimiz var bizim. Hatta gelip bunu direkt get'e çekip böyle bir geliş getiriyorum. Bakın. Gördünüz mü? Tatlı adında artık oluşturdu. Nasıl oluşturdu? Token'a gönderdiğim için oluşturdu. Ama post'a şöyle gelip post'tan gönderdiğimiz için oluşturdu. Burada şimdi şuna bir bakmak istiyorum. Headers'a eklememiz, authorization eklememiz gerekiyor bizim. O da bearer token. Peki gelip ben buraya headers'a bearer token desem Buradaki token'ı gelip yapıştırsam. Ama yok, burası değil, pardon. Şunu kopyaladım. Bunu da şöyle bir kopyaladım. Benim post işlemini yapmam lazım. Tatlı 1 2 3 diyorum. Headers'a gelip şu bearer token'ı yapıştırdım. Ardından Postman'de bir token oluşturmuştum. Gelip onu da kopyaladım. Token'ı geldim buraya yapıştırdım. Gönder dedim. Body aslında headers'ın içinde bearer token oluşturmam gerekiyor benim. Headers, headers değil, cookies de değil, body değil. Gerçi bir saniye. Buradan bakalım. Tatlı 1 diyelim. Authorization şöyle bir send diyelim. Email döndü. Headers'a gelelim. Headers'a göndermiyor. Aslında gönderiyor. Www authenticate diyor. Bak, headers'ta bunu göndereceğim. Headers'a geldim. Www authenticate bearer, şöyle bearer'ı geldim. Kopyaladım. Ama başı en başa geldim. Yapıştırdım ve boşluk bıraktım. Bakın. Bir daha gönderdim. Yine unauthorized döndü. Aslında bakın header'a bir bearer olarak ekliyorum. Peki şöyle bir gönderim sağlasam. Test result değil. Headers. Headers'a göndermedik. Body'de authorization'ın altına göndermiş olmamız lazım da. Auth type. Bizim burada Scalar tarafına bu auth mekanizmasını auth'u eklememiz gerekiyor. Headers query auth. Evet arkadaşlar, şurada bir deneme daha yapalım diyorum. Authorization dedim. Buraya geldim. Bearer dedim. Ardından bizim Postman'de bir token'ımız vardı. Şöyle kopyaladım. Boş bırakıp yapıştırdım. Gönderdim. Kategori boş olamaz dedi. Çok güzel. Çalışıyor demek dedim. ASD dedim. Bir daha gönderdim. Kategori oluşturuldu dedi. Çok güzel. Bakın. Authorization ekliyoruz. Ve burada da bearer yazıp bearer token olduğunu belirtip bir boşluk bırakıp token ekliyoruz. Bu şekilde endpointlerimizde güvenlik olarak güvenliğini sağlamış olduk. Şimdi JWT tarafını hallettiğimiz için Identity tarafına ufaktan geçiş sağlayabiliriz. Identity tarafında ilk önce bir veri tabanı bağlantısı, migration işlemleri, ardından Identity repository'ler ve bunları servislerle kullanma. O zaman bir sonraki bölümde videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.